Evet, şimdi söz konusu trigonometri olunca kısaca birim çemberden bahsetmek istiyorum. Birim çember dediğimiz şey yarıçap uzunluğu bir birim olan. Şurası nedir? Yarıçaptır. Bir birim olan çembere biz ne diyoruz? Birim çember diyoruz. Yani bir birimlik yarıçapı varmış. Bu çembere biz birim çember diyoruz. Şimdi burada birim çemberde x y koordinat düzleminde çiziyoruz. Şurada işledim üzerine, onu tek tek anlatacağım. X y koordinat düzlemi öyle değil mi? Biz x eksenindeki kısımlara komple kosinüs değerleri diyoruz. Kosinüsler, ordinatı ise y ekseni, absislerin olduğu yer bana kosinüsü verecek. Y'nin olduğu yer, ordinatların olduğu yer ise y ekseni ise neyi verecek? Sinüs ekseni. Sinüsü verecek. Karşılık gelen eksen bu. Tamam mı? X ekseni kosinüs, y ekseni ise sinüsü verecek. Dikkat edin, birim çember ise bu. Şurada bir A noktası aldığımızda ya da şurada K, e, K P diyerekten gösterildi. K nedir? bire sıfır noktasıdır X Y koordinat düzleminde gösterdiğimizde. P noktası ise sıfıra birdir. Şuradaki L noktası eksi bir kısmında kalacaktır. Bir birim olduğu için burası eksi bire sıfır noktasıdır. Şu kısım ise sıfıra eksi bir noktasıdır. Burada birim çemberin üzerinde bir A noktası aldığımızda birinci bileşeni A olsun, ikinci bileşeni B olsun. Biz neyi biliyoruz? Şu O noktası merkez. Yarıçap, eğer O A'yı birleştirirsek bir birim yarıçapı verecek. Şuradaki açıya göre yazarsak şuraya alfa diyelim. Birinci bileşen A ise kosinüs ekseninden yani x ekseninden A'yı gösteririz. Y ekseninden yani sinüs ekseninden B'yi gösteririz. Şurada bir Pisagor uygulasak şu A uzunluğunun karesiyle B uzunluğunun karesi bana neyi verecek? Yarıçapın karesini verecek. Yani A, A kare artı B kare neye eşittir? biri verecek. Aynı şekilde A bileşenini biz x eksenini aldığımız için ona kosinüs değeri diyebiliriz. İkinci bileşeni y eksenini aldığımız için ona da sinüs değeri diyebiliriz. A'ya kosinüs, B'ye sinüs dendiğinde o zaman Pisagor'dan ne çıkacaktır? Pisagor'dan kosinüs kare artı sinüs kare eşittir birin karesi denklemi çıkacaktır. Şimdi açıklamalara bakalım hemen. Bu birim çember kısmını, şurası sıfır derecedir birim çemberde başlangıç kısmı sıfır derece. Şu bir birim dörtte bir paylık kısım kadar gidersek çember üzerinde doksan derece. Evet, şurası dik çünkü. bir doksan daha gidersek burası yüz seksene gelir. bir doksan daha gidersek iki yüz yetmişe, bir doksan daha gidersek üç yüz altmışa. on birde trigonometri konusunda bu kısmı çok daha detaylı işleyeceğiz. Şimdi açıklamalara bakarsak yarıçapı bir birim olan çembere ne dedik? Birim çember dedik. Diyor ki şekildeki birim çember üzerindeki her bir noktanın apsisi. Apsis neydi? X eksenindeki değerler. X eksenindeki değerler yani birinci bileşenler.
Apsisi o noktaya karşılık gelen açının kosinüsü. Yani o noktaya karşılık gelen açı alfa açısının neyini verecek? Birinci bileşen kosinüsü. Ordinatı ise yani y bileşeni ikinci bileşen ise o noktaya karşılık gelen açının neyidir? Sinüs değerini verecek. O halde birim çember üzerindeki bir nokta alındığında bunun birinci bileşeni açının kosinüs değeri, ikinci bileşeni ise sinüs değerini bana verecek. Diyor ki A B noktasına karşılık gelen açı alfa ise, hemen şu kısmı sileyim, çok karışık oldu şuraları. Heh. Açı alfa ise şuradaki açıdan bahsediyor. Açı alfa ise birinci bileşen A'yı kosinüs alfa, dedik ki birinci bileşeni kosinüs alfa, ikinci bileşeni ise yani B'yi ise sinüs alfa aldığımızda ne yaparız? Bunları eğer Pisagor uygularsak, şuraya yazdım. Pisagor uygularsak birinci bileşeni A, ikinci bileşeni B ya. Şurası dik üçgen sonuçta. Bu birim A birim, şurası B birim. A'nın karesi artı B'nin karesi birdir. A'nın karesi artı B'nin karesi birin karesinden birdir. Öyle değil mi? Ben A'yı kosinüs alırsam burası kosinüs kare alfa. B'yi sinüs alırsam sinüs kare alfa eşittir ne yapacaktır? bir yapacaktır. Şurada kırmızı çerçeveli yazdığım yer. Olduğundan A kare artı B kare birdir. Diyor ki K bir sıfır noktası sıfır derecelik açıya, şuraya dedik ki sıfır başlangıç yeri açıya, P sıfır noktası ise doksan derecelik açıya. Yani dikkat edin, şurası zaten dik olduğundan ne yapacak? Şu kadarlık mesafe gittiğinizde doksan derece gidersiniz. Burası sıfırsa. Bir doksanlık daha gitseniz burası eksi bire sıfır olan yer, eksi bire sıfır olan kısım yüz seksen dereceye karşılık gelecektir. Şimdi şurada x kare artı y kare, yani birinci bileşenin karesi artı ikinci bileşenin karesi eşittir bir demek. Merkezi sıfır sıfır olan yani orijin olan çemberin denklemidir. Yani bu denklemi gösteriyor. Burada x kare artı y kare aldık ya, x dediği şey A, y dediği şey B olarak düşünebilirsiniz. Şu kısmı açıklayayım. A B noktası almıştık. Şuradaki açıklamada diyordu ya, A bileşeni yerine kosinüs değeri, B yerine sinüs alfa yazarsak. Kosinüs alfa x eksenindeki değerlerdir, birinci bileşendir. Sinüs alfa ise y eksenindeki değerlerdir ve ikinci bileşendir diyebiliriz. Sizin bileceğiniz, birim çember üzerine bana bir nokta verildiğinde x y noktası diyelim ki, bu ne yapacaktır? X kare artı y kare eşittir bir ya da nedir? A kare artı b kare eşittir bir denklemini sağlayacaktır. Birim çember demek merkezi nerede? Şurası orijin. Öyle değil mi? X Y koordinat düzleminde. Merkezi sıfır sıfır olan birim çemberin denklemi x kare artı y kare eşittir birdir.